Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Özgür Suriye Ordusu'nun serisinin yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Hatırlarsınız, Özgür Suriye'yi Suriye yapmıştık tamamen. Şu anda zaten çok iyi bir durumda değiliz ekonomik olarak da. O yüzden ben burada daha birazcık inşaatla ilgileneceğim biraz biraz. Kütüphanesiydi. Gelir kaynaklarını İmar kampı da yapalım bir. Başkentimiz Şam'a. Katılalım mı? Katılalım. Herkes katılım savaşı. Türkiye'de birlik oluşturayım işte ya. Hayır, Japonya'ya girmeyeceğim. İran'la bir de. Kredi yokmuş ondan bir. Ben kredi alacağım. Sonuncu galiba bu. Evet. Şu anda İtalya ne alemde?
Oha! Bu şimdi tane orduyla girdi, aldı. Evet. Ne? Tamam. Ana aldığım yeri nasıl alabiliyorum şimdi? Tamam. Aldık. Aldık bildiğimiz ya. Aa, Türkiye'yle birleştik ya. Özgür Suriye Türkiye Birleşik Devletleri diye yaptık adımızı. Şimdi Japon'la Güney Kore ile savaş açalım.
Aa, İran'dan da çok toprak aldık lan. Bir anda beşinci sıraya yükseldik. Hayda. Şu an tüm orduyu Ege'ye toplayayım. Bir dakika, Japonya ordu getiriyor. Tamam, artık şurada birleştireyim orduyu. Ya ne? Bayağı süre var hala. Ya daha neyi asimile edeyim daha? Altı iki. Ya daha neresi var? Daha neresi var?
Artık Çin'e kadar gireceğim ben. Bir Hong Kong'a giremedik ya. Evet, artık üçüncü sıradayız Allah'tan beri. Yeter. Yeter kardeşim. Yeter. Kendime ittifak olarak şeyi alayım. Pakistan'ı. Oldu. Ama neden dördüncüyüz? Yok ya, Yunanistan alacağım ben. Yunanistan alamayacağım. Yunanistan alayım ya. Evet, evet, evet.
Tamam, Çin ordusunu hazırlıyoruz. Şu anda Japonya'dan toprak aldık yani. Bu çok saçma. Böylece dünyanın en güçlü üçüncü devleti olduk artık gerçekten de. Evet. Önümüzde Amerika, sonra da Çin var. Ve ekonomide lideriz. Nüfusta Rusya'nın arkasındayız. Eyaletlerde de öyleyiz. Ondan sonra bu şekilde yapılıyor. Yani bu şekilde ayakta durabilirim ben. En kötü şey. Video on dört dakika olmuş. iki yüz elli iki. Tamam. Ordu bakımına verelim. Rusya'nın ne yaptığına bağlı. Benim Rusya'yı güçsüzleştirmem gerekiyor.
Evet. Video on altı dakika olmuş. Neyse arkadaşlar. Ben şimdi videoyu bitireyim. Daha sonra ilk üçüncü bölümde ne yapabileceğimize karar verebiliriz. Şu anda yani Özgür Suriye, Türkiye Birleşik Devletleri olarak hem Japonya'ya girdik, hem Makao'ya girdik, hem de İtalya'ya girdik. Çok saçma yerlerden toprak aldık. Neyse arkadaşlar, uzatmayayım. Görüşürüz. Bay bay.